Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. Şu anda Ankara Polatlı Sarıoba köyündeyiz. Burada müşterimizin çatısına e, güneş enerji sistemi kurulumu yaptık. Çatı montajını size şu şekilde göstereyim. E, köyün içindeyiz. E, resmi prosedürler yüzünden müşterimiz elektrik alamadığı için e, bu sistemi kurmak zorunda kalmış. Biz de geldik, müşterimize yardımcı olduk. üç tane iki yüz beş watt monokristal panel montajını çatıya yaptık. Çatıdaki görüntüsü bu şekilde panellerin. Arkadaşlar şimdi montaj yaptığımız yerin akü odasına doğru ilerleyelim. Lambalarımız yanıyor şu anda. Ee, akünün olduğu yer. Ee, burada M P P T'li bir şarj kontrol cihazı kullandık. Yanında akü kullanım talimatnamemizi astık. Ee, akü için, panel için ve invertör için sigorta kutusu e, yaptık. bin wattlık tam sinüs bir invertörümüz var. Ve iki tane de yüz amper aküden oluşan bir akü bankamız var. Bu sistemle televizyon aydınlatma, mini buzdolabı yazın, kışın da televizyon aydınlatma olarak ihtiyaçların karşılanması için yaptığımız sistem müşterimize hayırlı olsun. Ee, yeni projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.